İyi numaraydı arabayı çektirmek.
Nece prensip sahibi bir arkadaştır. Babası gelse dinlemez.
Neden yaptın bunu?
Kıza sinir oldum. Arkadaşın ama kusura bakma.
Buyurun efendim.
Sağ ol. Başka neye sinir oldun?
Bir de canım acayip sıkılıyordu. Ne yapsam ne yapsam diye düşünürken aklıma birden siz geldiniz.
Öyle olsun bakalım.
Bir keresinde az kalsın nişanlanacaktım.
Sonra?
Vazgeçtim.
Neden?
Ne beni anladı ne de bizim mesleği.
Bir fotoğrafını çekebilir miyim?
Çek. Biraz da sen anlatsana.
Ne anlatayım ki? Çocukluğumdan beri hep polis olmak istemiştim. Hani küçükken oyun oynarsın da herkesin bir mesleği olur ya. Polislik, doktorculuk falan. Benimki hep aynı. Hala da öyle.
Hala oynuyorsun yani.
Hem de zevkli.
Biraz hafife almıyor musun?
Neyi mesleği mi?
Evet. Hatta belki hayatı.
Hayatı sadece gerektiği kadar ciddiye alıyorum. Fazlası yoruyor. Hem çevremdekileri hem de beni.
Hadi gidelim.